Çetin Hoca kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi güzel bir çalışma yaptım. Ee, çok fazla sorduğunuz için, videonun altına çok fazla yorum attığınız için iki bin on dokuz sırası yirmi K olan bir öğrenciyi alacağız gençler. iki bin yirmi iki öngörüm ise gençler aynı netlerle on altı bin ya da on sekiz bin arasına girecektir bu öğrenciler. Ee, bu arada gençler tercih dönemi bizim için gerçekten çok ama çok önemli. Bu süreçte ben her zaman sizin yanınızda olacağım. Çetin Hoca Akademi nokta com üzerinden gençler bana ulaşabilirsiniz. O da WhatsApp üzerinden. Tercihlerinizi beraber yaparız gençler. Bu konuda elimden gelen her şeyi ben sizlere yapacağım. Ee, ücretli olacak gençler. Çünkü çok fazla istek geldiği için biliyorsunuz. Ama güzel bir çalışma olacaktır. Sizleri hak ettiğiniz en iyi yerlere yerleştirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Şimdi gençler gelin, e, iki bin on dokuz yılında yap-, yapılan netleri bir yazalım. Sonra da iki bin yirmi için gelin bunu bir konuşalım. Çünkü iki bin yirmi gençler T Y T'si fark yarattı, A Y T'si fark yaratamadı. Hani bundan kaynaklı olarak da aslında bakalım dengeleyecek mi, dengeleyemeyecek mi? Çünkü yani gelen yorumlar olsun, Türkçe netleriniz olsun, yani T Y T netleriniz çok fazla düşük olacak göründü. Çünkü benim kendi öğrencilerim de var. Ee, şu an kendisi buradan selam olsun. Samet, e, Batman'da yaşıyor. Öğrencim, yani ilk beş bine girecek rahat bir öğrencim benim. Ama şu an e, inanın gençler T Y T netini doksan net hesapladı. E, A Y T netinde gençler daha düşük hesapladı. altmış sekiz gibi bir şey hesaplıyor ama ben daha düşük olacağını düşünüyorum. Hani bu gibi gençler farklılıklar olacaktır. Şimdi gelin biz netlerinizi bir yazalım. Ondan sonra zaten bunu tartışırız. Şimdi gençler öncelikle T Y T netlerinizi bir yazalım. Şimdi T Y T netleriniz kaçtı? Geçen seneki ilk yirmi K'ya giren öğrenci için. Arkadaşlar Türkçe netiniz otuz bir, sosyal netiniz on üç, matematik netiniz otuz iki, fen netiniz ise on altı. Yani toplamda arkadaşlarım doksan iki net olmuş olacaktı. Bir de gelin hemen yanına gençler A Y T netlerinizi yazalım. Geçen seneki verilere göre. A Y T netleri dostlar yazıyorum bakın. Matematik otuz bir net, fizik on iki net, kimya on iki net, biyoloji dokuz net. Yani topladığınız zaman da altmış dört net olması gerekiyordu. Bu netlerle gençler e, diploma notunu yazalım gelin. Diploma notu da gençler e, seksen beş aldığımız zaman arkadaşlarım yerleştirme puanı dört yüz altmış altı virgül doksan yedi gelmiş olacaktı gençler. Bu arkadaşınızın puanı. Şimdi e, gençler bu sene ne olacak? E, şöyle düşündüğünüz zaman Türkçe netiniz otuz bir net aslında bu seneki yirmi yedi nete tekamül edebilir gençler. Tekabül diyelim bu arada. Sosyal neti artacak gençler, bu on altı nete tekamül edebilir. Matematik netiniz aynı şekilde gençler yirmi sekiz ile otuz iki arasında bir net olacaktır. Fen netiniz de on dört ile on altı net arasında bir net olacaktır. Ama buradaki işte gençler benim e, en çok korktuğum olan şey sizlerin de gördüğünüz gibi yani hani böyle nasıl diyeyim beklemediğim öğrencilerin A Y T netleri çok yüksek söylüyorlar. Tabi sınav sonucu bunlar değişkenlik gösterir gösterir ama mesela cidden Ee, mesela bir tane öğrencim A Y T matematikte otuz altı tane yaptığını söylüyor. Ama bu öğrencim sınavdan önce gençler otuz neti görmemişti. Şimdi hani bunları da gözeterekten gençler matematik netinizi ben aslında bu seneki otuz üç nete tekabül edeceğini düşünüyorum. Fizik netiniz gençler yine on ile on iki net arasında düşecek. Kimya on iki kendini koruyacaktır. Biyoloji dokuz net kendini koruyacaktır. Benim öngörüm gençler bu şekilde olacaktır. Diploma notunuz da seksen beş ise yaklaşık olarak yine aynı puan gelip sıralama dediğim gibi gençler bir iki bin aşağıya çekecektir. Ben öyle öngö- düşünüyorum, öyle tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten gençler ee, yığılmanın üzerine çıkarsanız çok büyük fark atacaksınız. Benim en büyük korkum inşallah yığılmaya denk düşmezsiniz gençler. Gerçekten hani şu netlerde olan inanın bin bin beş yüz tane öğrenci rahat kesin vardır. Ve bunlar arasındaki farkı işte matematiği otuz sekiz net yapan aşacaktır. Ne bileyim buradan fiziği fullleyen, buradan kimyayı fullleyen burada fark yaratacaktır. Ya da T Y T kısmına gelince Türkçeden arkadaşlar otuz beş net üstü yapan varsa öpsün başına koysun. Yani Türkiye'de ilk binde bire girmiş bir öğrencidir kes-, kesinlikle. Aynı şekilde matematikten arkadaşlarım otuz dört otuz beş net üstü yapanlar varsa da müthiş netler yapmışsınızdır gençler. Kendi öğrencilerimden yani en az ben yüz elli tane öğrencimin netlerini biliyorum ve bundan dolayı size emin bir şekilde konuşabiliyorum arkadaşlar. Gerçekten Türkçe'de çoğu öğrencim yani otuz beş otuz altı net yapan öğrencim yirmi sekiz yirmi yedi yapmış. Hani düşündüğünüz zaman gerçekten acayip bir fark var bu arada. Sizler de gençler bunlara göre dediğim gibi genelleme yapabilirsiniz. Ve videonun altına lütfen yorum atın. Netlerinizi yorum atın. Herkes e, kendi netlerini kıyaslamasını daha doğru bir şekilde yapsın. Dediğim gibi arkadaşlar aslında en önemli şey tercih dönemi. Tercih dönemi bizim için çok ama çok önemli. Yani bu süreçte gençler hani buradaki e, küçük hamleler sizleri hak ettiğiniz, istediğiniz yere yerleştirecektir. Dediğim gibi bu konuda sizlere ben elimden gelen her türlü desteği vereceğim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.